Merhaba arkadaşlar. Genel muhasebe 2 dersimizi birlikte göreceğiz. Gamze Akalan ben. Mali duran varlıklarla başlayacağız. Maddi duran varlıklar olarak devam edeceğiz ve muhasebenin konularını bu sayede işleyeceğiz. Şimdi sorularımızın üzerinden konularımızı anlatmaya başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sahibine alacaklık hakkı tanıyan temel menkul kıymetlerdendir? Şimdi böyle baktığımız zaman arkadaşlar, bizim menkul kıymet dediğimiz zaman aklımıza gelecek olan şeyler. İki tane ana faktör aklımıza gelecek. Bunlardan bir tanesi hisse senedi. Hisse senedine baktığımız zaman hisse senedi anonim şirket ve sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketlerce çıkartılır. Hisse senedini çıkarttığımız zaman arkadaşlar hisse senedi bize ortaklık hakkı verir. Ve hisse senetleri sayesinde dönem sonunda biz kar payı yani temettü elde edilir. En önemli özelliklerinden bir tanesi şirketin gerçek ortağıysak yönetime katılma. Yani oy kullanma hakkıdır. İkinci olarak arkadaşlar baktığımız zaman aklımıza tahviller geliyor. Tahviller kamu ve anonim şirketler tarafından çıkartılan uzun vadeli borç senetleridir. Tahvil bize alacaklık hakkı verir. Alacak hakkı vermesinin yanında arkadaşlar biz buradan faiz geliri elde edilir.
Tahvilin türevlerine baktığımız zaman da arkadaşlar burada tahvil türevi deyince tahvile benzer olarak karşımıza bakanlardan baktığımız zaman hisse senedi dışında katılım intifa senedi, hazine bonosu, kar zarar ortaklığı belgesi, gelir ortaklığı belgesi gibi belgeler de bizim için tahvillerle ilgili olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman sorumuz diyor ki aşağıdakilerden hangisine sahibine alacaklık hakkı tanıyan temel menkul kıymetlerdendir? A. Hisse senedi, B. Tahviller, C. İntifa senetleri, D. Hazine bonosu, E. Kar zarar ortaklığı belgesi. Alacaklık hakkı tanıyan dediğimiz zaman sorumuzun cevabı tahvil olarak karşımıza çıkacak. Eğer sorumuz ortaklık hakkı deseydi hisse senedi olurdu. Birinci sorumuzun doğru cevabı Bursa. Sahibine hem temettü hem de piyasa fiyatında meydana gelen artışlardan gelir sağlayan temel menkul kıymet aşağıdakilerden hangisidir? A. Tahvil, B. Hazine bonosu, C. Gelir ortaklığı senedi, D. Hisse senedi, E. Kar zarar ortaklığı belgesi. Sahibine hem temettü yani kar payı hem de gelir elde ettiği için arkadaşlar doğru cevabımız burada hisse senedi olarak karşımıza çıkar. İkinci sorumuzun doğru cevabı Denizli. Aşağıdakilerden hangisi hisse senedinin değerlerinden biri değildir? Hisse senedinin değerlerine